Ne yapmış?
This library explains what kings have done, the doings of kings.
Dingir, Tanrı, Tanrı, Dingir İrmoşini, Eyliye, Susini A, Sarduri Şe, Argıştini.
Assyrian queen, and the king took him
Argışti oğlu Sardur burada Tanrı İrmoşini için bir tapınak inşa ettirdi diyor.
here in order to learn how to write and how to write.
İölü adniyesini mentuşela eşbiyeli iştini şebima u aşe dingir haldi.
Because I think more were more technological Urartians, and then they start to write and but it's not the same alphabet. Yeah, they start to write in their own alphabet somehow.
Urartu insanı tanrıları Haldi'ye o kadar bağlıymış ki ne yapmışlarsa ondan medet umarak işe başlamışlar. Diyor ki burası bir dağdı, bir çöldü, hiçbir şey yoktu. Hiç kimse tarafından bir şey yapılmamıştı. Ama ben Tanrı Haldi'nin izniyle burada eyalet merkezi olarak bir şehir kurdum diyor.
So there was nothing as heroes, it was just plain heroes, and I, with the help of God Haldir, made all here and made a city here that flourishes, that has lots of wood.
Ya Dingir Haldi. Uş meştişe iştiniye men nişe bimani eşbiye ulae eba uşe gu gu ni a ni ni. 35 kilometre ileride hoş, herhalde oradan geliyordu. Hoşaf'tan geliyor.
Hoşap'tan.
Oranın orijinal adı Guguna.
Guguna.
Guguna çayından buralara kadar su kanalları açtırmış.
Its original name is Gugu.
Evet, Guguna, Guguna, inini. Buralara su geliyor. Kuş meştişela eşbiyeni, eşba ula esar diye bu suyla bağlar, bahçelerle güzel bir şehir meydana getiriyor.
And using this water, he made fields and gardens,
Ya, getiriyor. Maninişe eba uşe di u a sarduri hinilişe. Şehrin adına da kendi adını veriyor.
and as the name of the city, give his name to the city.
Bütün Urartu kralları öyle yapmış. Nerede bir kale yapmışlarsa Rusa Hinili, Menua Hinili, Argışti Hinili gibi
His name to the city.
Hı hı.
So the city is called as his name.
kendi adını veriyor. Sarduri Hinili diye tanıtmış. Evet.
And it was Sarduri, I guess something.
Maninine Dingir Haldi, Dini Dingir Haldi, Tanrı Haldi'nin gücü ile ve onun izniyle diyor Dini Dingir Haldi.
With the help of God Haldir, maybe.
Eşbiye ula e argıştişe la eni. Bütün bunları diyor ben babam olan Argışti'nin anısına, onun hatırı için yaptığını söylüyor.
I did this for I did all of this for the memory of my father.
Ya eşbiye ula e argıştişe la enime tuşba ini. Babam öyle büyük bir kraldı diyor, büyük bir kumandandı diyor.
My father was such a king that
Yıllarca Tuşba'da krallık yapmıştı diyor.
he has reigned on Tushpa many.
Meşlişe la ben yaptım diyor bunları. Eşbiye ula dingir haldiye men nişe bima u aşeni men kur ayniye.
He's actually,
Benim yaptığım eserleri kırmayın, yıkmayın, bozmayın diyor.
and do not ruin my
Haklı adam.
Yapanlar Tanrı Haldi'nin gazabına uğrar diye bir beddua bırakıyor.
doing what I have done. But if you dare to destroy.
Big bad wolf, you came prowling round my door.